Üzülerek ifade ediyorum ki basınımızda dışarıdan fonlanan, etkilere ve yönlendirmelere açık, Türkiye'nin kalkınmasına, dünya milletlerinin gönlüne girmesine, diplomaside zaferler elde etmesine, adaletsiz dünya sistemine karşı iddialı duruşuna ve Sayın Cumhurbaşkanımızın millet tarafından desteklenmesine karşı manipülatif ve provokatif bilgi üreterek ülkesine karşı operasyon merkezlerine dönüşen bir kesimde vardır. Ne yazık ki bu kesimin yeri geldiğinde terör örgütlerinin propaganda aygıtı olarak devreye girdiklerini, ellerindeki medya gücünü bir silah olarak devlete ve millete doğrulttuklarını da müşahede ediyoruz. Bu noktada bağımsız, yerli ve milli bir medya kavramı son derece stratejik bir önem arz ediyor. Bırakın artık bu coğrafyada, bu topraklarda beşinci kol faaliyetleri sürdürmeyi ve gerçek anlamda, gerçek anlamda dördüncü kuvvet olarak hareket edin. Demokrasi içerisinde bir medyanın olması gereken yerinde olun ve o şekilde davranın. Demokrasi düşmanlığı yapmayın, demokrasimize hizmet edin.